Sözleşmeliye kadro teklifi meclise geldi. AK Parti Grup Başkan Vekili Elitaş'ın konuşmalarının açıklamasını da getirdik ekranlara canlı olarak. Şimdi e, bu kadro düzenlemesi meclise sunuluyor dedik. Ne getiriyor düzenleme? Ekonomist Muhammet Bayram'la konuşacağız. Muhammet Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Semiha Hanım, yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi AK Parti Grup Başkan Vekili Elitaş da açıkladı. yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi ikiden önce işe girenler kadroya alınacak diyor. Öncelikle nasıl değerlendiriyorsunuz? Bununla başlayalım, ayrıntılara geçeriz.
Evet, yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi iki tarihi kapsamlı bir düzenleme. Zaten o tarihten sonra çok da sözleşmeli personel alımı yapılmadı. Ama sözleşmeli personel asıl mantığı şuydu. Hı hı. Kamuda istihdam şekline göre bir eleman alınır, bu çalıştırılır. Ama burada kadro olmadığı için memur özlük haklarına faydalanamazdı. Öncelikli olarak liyakat esasında görevde yükselme yoktu. Yıllık izin konusunda yıllık izinlerin bir sonraki seneye devredilmesi yoktu. Ve en önemlisi ücret kısmı. İki arkadaş var, yan yana çalışıyor. Birisi bin lira daha fazla maaş alıyor, birisi bin lira daha az maaş alıyor. Bunlar büyük bir sorundu. O yüzden sözleşmeye kadroya geçilmesiyle beraber öncelikli olarak zaten bir maaş farkı olacak. Ve bununla beraber de özlük hakkında, yani sözleşme feshedilirse eğer işten çıkartmalar söz konusuydu. Toplamda bu beş yüz bin, beş yüz kırk bin kişi ilgilendiren bir konu. dört yüz yirmi dört bini hemen kadroya geçilecek. Bunun yüz doksan yedi bin kişisi mahalli idarelerde görev yapıp görevlerine son verip tekrar geri dönenler var. Onların kadroya alınması. iki yüz yirmi yedi bin kişi de üç artı bir süreye söz konusu olup da bunları tamamlayan kişiler Semiha Hanım. üç artı bir de şu şekilde işleyecek. Kişi şu anda eğer devlet kamu kademesinde göreve başladıysa üç yıl boyunca çalışacak, bir yıl aday memurluk yapacak, daha sonra da kadroya alınacak. Ama iki yüz yirmi yedi bin halihazırda bunu karşıladığı için hemen kadroya alınıyor. Bundan sonra sözleşmeli personel biraz istisnai olacak.
Peki Muhammet Bey, biraz daha net anlamamız için aşama aşama kaç kişi kadroya alınacak? Bir burayı da açıklar mısınız?
Şu anda beş yüz kırk bin civarında bir sözleşmeli personelin kadroya alınması durumu söz konusu. Bunlardan yüz doksan yedi bini toplamda pardon dört yüz yirmi dört bini hemen alınacak. dört yüz yirmi dört bin kişinin yüz doksan yedi bin kişisi mahalli idarelerde görev yapıp işte yönetim değişikliğinden dolayı, siyasi parti değişikliğinden dolayı işlerine son verip tekrar görevden alınanlar var ve halihazırda devam edenler var.
Hmm.
yüz doksan bin kişisi hemen kadroya alınacak. iki yüz yirmi yedi bin kişi de üç artı bir yıllık süreyi dolduran kişiler. Yani toplam dört yüz yirmi dört bin kişi hemen kadroya alınacak. Geri kalan kısımda üç artı birlik süreyi taşıyacak. üç artı bir yıllık süre tamamlandıktan sonra kadroya alınacak ve bundan sonra da bakanlıklar istisnai haller dışında sözleşmeli personel istihdam etmeyecek. Hatta Sayın Bakan'ın buna ilişkin bir açıklaması var. Biz eğer savunma sanayinde bir alım yapacaksak ya da başka uzay sanayisinde bir alım yapacaksak, özel sektörden eleman istihdamı zor olduğu için, yani bu kişiler devlete girip çalışmadığı için düşük ücrete, bunlara istisnai olarak sözleşmeli personel hakkı tanıyacağız, diğerini tanımayacağız demişti.
Bunlar kapsamında olanlar da üç artı bir yıllık süreye tabi olacak. dördüncü yıl sonunda kadroya geçecek. Ama şöyle de var Semiha Hanım. Şu anda halihazırda sözleşmeli personel çalışıp da kadroya geçmek istemeyenler var. Mesela devletin kamu iktisat teşebbüsleri var. Devlet hava meydanının işletmesi gibi. Bunlar daha fazla maaş aldıkları için kadroya geçmek istemiyor. Bu da tercihe sunulacak. Ve bu kapsamda da şu an beş yüz kırk bin kişi sözleşmelinden kadroya geçecek.
Peki ilk kadrolu maaşı ne zaman alacak?
Eğer sözleşmeli personel yasası bu ay çıkarsa gelecek ay maaşı itibariyle e, çıkacak ama şu anda biz Ocak on beşi geçmedik. Ocak on beşten önce yasalaşır, genel kurulda çıkar ve Cumhurbaşkanı tarafından onaylanırsa ve e, Sicil Gazetesi'nde yayınlanırsa, e, resmi yayınlanırsa pardon, e, on beşi itibariyle maaşını almaya başlayabilirler.
Peki şimdi Elitaş, belediyelerde çalışan sözleşmelilerde üç yıl şartı aranmadan kadroya geçecek toplam dört yüz elli sekiz bin altı yüz on beş çalışanı kapsıyor dedi. E, burayı da biraz açıklar mısınız?
Bunların yüz doksan yedi bini üç artı bir yıllık süreyi hemen kapsayan bir düzenleme, hemen kadroya geçilecek. Ama burada tabii şöyle bir durum söz konusu. Parti olarak e, muhalefet partisinden e, hükümet partisine geçişse ya da hükümetten muhalefet partisine geçişse bazı işten çıkarmalar söz konusu. Yani bunun parti ayrımı olmaksızın işten çıkarmalar vardı. Bunun önüne geçmek adına, vatandaşlarımızın mağdur olmaması adına mali idarede çalışan kişilerin tamamı kadroya alınacak.
Peki meclisteki süreci de sorayım. Bu ne kadar sürer?
Genel kurul yasalaşması söz konusu. Genel kurulda görüşmeler başlar. Muhtemelen ki bu komisyondan artık şu an onaylanmıştır. Genel kuruldan geçtikten sonra aynı gün içerisinde veya bir sonraki gün,
Önümüzdeki hafta yasalaşması planlanır dedi ama, planlıyoruz dedi ama Sayın Elitaş az önce.
o zaman gelecek hafta yasalaşırsa eğer genel kuruldan sonra hı hı. Sayın Cumhurbaşkanı'na sunulur. Eğer onun temsilcilerle beraber, Sayın Cumhurbaşkanı temsilcilerle beraber resmi gazete yayınlandığı andan itibaren yasalaşır ama on beş Ocak'tan önce olursa Semiha Hanım, vatandaşlarımız daha fazla maaş alacaklar. Bunun hatırlatmakta fayda var.
Peki Muhammet Bey, gelen mesajlar var. üç artı biri acaba tekrar açıklayabilir misiniz?
Tabii eğer şu anda halihazırda bir vatandaşımız sözleşmeli personel olarak devlete girdiyse, mesela öğretmenler burada, üç yıllık çalışma olacak. Aday memurluk süresi olacak üç sene boyunca. Bir yılda aday memurluk izlenecek. İTA amiri onay verirse, şu an itibariyle yasayı görmediğimiz için bilmiyoruz, sınavlı mı sınavsız mı olacak. İTA amiri izin verirse dördüncü yılın sonunda artık kadroya alınmış olacak.
Peki var mı sizin eklemek istediğiniz?
Evet, burada E Y T yasasına ilişkin de bir bekleme, bek, e, bek, beklenti içerisindeyiz. Süre biraz uzadı. Sözleşmeli personel durumu söz konusuydu ama E Y T'nin bir an önce meclise sevk edilmesini bekliyoruz. Çünkü vatandaşlarımız hem emekli maaş alacaklar hem de işverenlerimiz de kıdem tazminatı ödeyecek. Buna ilişkin de bir çalışma bekliyoruz hızlı bir şekilde.
Peki çok teşekkür ediyorum. Vergi uzmanı, ekonomist Sayın Muhammet Bayram yayına katıldığınız için bir kere daha sağ olun.